Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ufuk.
Ben Arda.
Ben Yusuf.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber çok güzel bir oyun oynayacağız.
Manyak.
Şöyle kartlarımız var.
Arkadaşlar böyle kartlarımız var.
Onlar...
Kartların içinde sayılar var, paslar var.
Aynen.
Ve ceza
Şimdi ben kaç sayı?
artılar var.
Mesela 9 geldi ya, 4 geldi diyelim. 4 bardak suyu kafamızdan aşağı dökeceğiz. Biz kart çekeceğiz.
Aynen.
4 geldiyse mesela 4 geldi. Üstümüzden dökeceğiz. Eğer engel işareti gelirse pas.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Hazırsanız videoya geçelim.
Evet.
Aynen. Geçelim. <laughs> Böyle yapıyor.
Arkadaşlar şimdi ilk benden başlasın. İlk
Tamam.
Tamam.
ben seçeyim.
Hadi sırayla.
Aynen ilk sen bak.
Ben aradan bir yerden bir tane kart seçiyorum.
Kaç geldi?
Dur Allah dur.
Allah 9'ları göstermesin.
7. <laughs>
7.
<laughs> 7 var.
Arkadaşlar 7 çıktı. Şöyle.
Odak YouTuber.
Böyle.
Eliyle gösteriyor.
Ya neden ilk başta en çok geliyor ya?
Tamam gel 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 gel. Biraz masaya olsun. Masaya da olsun ya, boşver.
Al.
<laughs> Dur lan, içeriye girmez ya böyle.
Bu bir. Dik durun lan. Ya lan.
Ya niye?
2.
Neden yani?
Sıra sende Yusuf.
Neden? Lan cebimde para falan yok değil mi? He yok tamam. Of!
3. Bu 4.
Of!
<laughs>
Yeter hadi sen de konu. 4 5 6. O sayılıyor ha.
Tamam. Doğru ya.
Lan bu sesli.
He.
Oğlum çok bir ses yok bir daha dolmuşsun.
Aa, 7.
Bana geldi lan. Ben naylon giydim ne olur olmaz.
Tamam.
Sıra.
He tamam.
Koymasaydın oraya. Niye koydun oraya?
Ya benim üstüme geldi ya. Ha gerçi ben şuraya.
Arkadaşlar hepimiz 11 tane kart çekeceğiz toplamda.
Evet şimdi sıra bende. Hadi bakalım. 6.
6.
Al. Yo 9. 9 9.
Oo!
Hayır, hayır ya, hayır ya.
Arkadaşlar 9. Arkadaşlar çok geç.
Hayır ya. Ya şans.
Aa, Yusuf şuna gidiyordu zaten.
9 şöyle. 8.
Az geri.
Aa, 4'lü mü dökeceksin?
Evet arkadaşlar şimdi. Arda kafana yeme, kafana yeme, kafana yeme.
Tamam tamam. Aa, 5 tane kaldı.
Al.
Ceza değil bu zaten de. Aa, lan bu ne sol? Lan be. Lan kartlar gitti, kartlar.
Lan kartlar ıslandı. Al.
Kartlar.
Allah Allah. Ufuk çeşmeyi kapat.
Bak bir tane. Bak.
9 10 9 oldu. Lan ben tanıyorum. Arkadaşlar sıra Yusuf'ta.
Aa, sırayı. Dur bekle şimdi de. Bir daha sıra Yusuf'ta da.
Sıra Yusuf'ta.
Hadi Yusuf. Al birini. Öp ya, öp ya.
4.
En şey ufağı bana geldi.
Hepsini dökün. Kapat dur bekle lan daha değil hepsini bir dökeceğiz.
Gel.
Bu videoda biz hastalanmazsak ne diyeyim?
Büyük bir.
Oğlum siz görseniz görseniz.
Yüzünü göster, yüzünü göster.
<laughs> Bakmadan çek bir de bakmadan.
<laughs> Lan ben donuyorum.
Boş.
Arkadaşlar sıra tekrar bana geldi. Şu dördü de araya bir yere atalım.
Oh.
Ana burada yazı var.
Sıcak.
Artı 2.
Aa artık ya. Ne olur bana devretme. Her videoda ben zaten su yiyorum. Ne olur bana devretme.
Arkadaşlar
Ne olur bana devretme. Her videoda ben su yiyorum zaten.
ben habersiz bir şekilde yapacağım artı 2'mi. Kime dökeceğim hiç belli olmaz.
Ne olur bana yapma.
Ya ben daha yeni ıslandım ya.
Ben her videoda ıslanıyorum zaten. Ne olur bu videoda da ıslanmayayım.
Yan yana durun. Hanginize dökeceğimi. Gözün.
Bence gözümüzü de kapatalım Yusuf. Yusuf gel, bence gözümüzü de kapatalım.
Hayır gözünüzü de kapat.
Lan güneşe gelme, gel şuraya gölgeye.
Ya Yusuf gel.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Gözümüzü de kapatacağız tamam mı? Tamam gözünü kapat.
Hayır gözünüzü de kapatın.
İkimize de dökmeyeceğim ama.
Hayır birinize. Arkadaşlar ben donuyorum.
Kesin bana dökecek ya.
Bana dökecek, bana geldi.
Bana dökecek.
Bana geldi, bana döktü.
Bana dökecek. Sağ gösterip sol vuracak işte.
Bana geldi. Bana gösteriyor.
Ya her videoda gibi bak.
Dök!
Her videoda dedim daha bir tane. <laughs> Bana döktü. Lan ikimize de sadece bana döktü. Lan her videoda ben susuyorum zaten.
Ben normalde Yusuf'a dökecektim. Arda bana dökecek dedi, Yusuf ona döktüm.
Ya o da bana dökecek dedi. Ya yine 9-8 gelecek şimdi ya.
Al ye.
Sıra bende yine arkadaşlar.
Oh, lan ben donuyorum. Çok pis donuyorum.
Aa!
Aa, pas geldi.
Pas geldi be. İşte Allah'ın hakkı.
Allah'ın hakkı üçtür.
Of. Ama en azından iyi ki Arda'ya dökmüşüm. Arda'ya pas geldi.
Hadi bakalım.
Yusuf çek.
Ben çekiyorum.
Hadi ne olur 9 gelsin.
Oh, oğlum ben...
Aa 2 geldi. Ya kesin.
Aha.
Ya gene bana yapacak, bana yapacak.
Ben sana dökmedim Yusuf, bak ben sana
Kapattım.
Evet, kapattılar gözlerini arkadaşlar.
kapattım ya. Hayır.
Ay bana geliyor ya. <laughs> Ya bana videoda bana döküyorlar zaten. Aa!
Göbek deliğiyle yaptım.
Of. Sıra tekrar bende arkadaşlar.
Arkadaşlar göbek deliği.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Şöyle bastık çekelim.
Pas. Arkadaşlar pas.
Ay ya.
Pas.
Ya.
Ya yapacağınız işin ya. Hayvan gibi şey yap. O iyi karı lan.
<laughs> Arda inşallah artı gelmez.
Hadi ne olur ne olur. İnşallah artık gelir. Ya 4 geldi ya.
Yes be. 4. Yusuf al, ikisi senin ikisi benim.
Aa, of.
İkisi benim, ikisi benim.
Of ya.
Arda öldürmece.
Kaç tane yedim lan? Bir 9 yedim. Bir 2 yedim. Bir 2 daha yedin.
Bir iki daha yedim.
13. 4 de şimdi 17.
Bir de 4 yiyeceğim.
Hayvan gibi. Ah!
Sus lan.
Gel buraya gel.
Lan sen de kafamdan aşağı dök. Kafamdan aşağı dök.
Gel. Gel buraya. Kafa eğme.
Oğlum, çocuğun boyu zaten deve kadar bir şey.
Gözümü açamıyorum. Gözümü açamıyorum, bir dur.
Açarsın açarsın.
Hadi sıra bende. Artık gözünü aç. Aa, açık ki.
Yeminle ki gözümü açamadım lan, şimdi açıldı.
Oo. Bu arkadaşlar ben şu an çok mutluyum.
Çekiyorum arkadaşlar.
Evet bak en iyi kartın kutusu oldu.
Ya of ya.
Yusuf çek birini. Çek.
9 gelsin, 7 geldi.
7 bana ilk başta.
Öldün oğlum sen. Öldün.
Karşımda. O üstteki lamba mı?
Hayır, lamba lamba.
Yok kamera. Kamera mı? El salla.
Abi bu kamera mı?
O üstteki lamba mı?
Gel gel. Bir de kafandan aşağı düştü. Ama iyi de bak. Tamam.
4 oldu.
4 oldu.
Aa!
Arkadaşlar sıra bende.
Evet hadi. Hop. Ay 7.
Arkadaşlar artı 7 geliyor.
Dur lan, telefona gelecek, çok da şey yapma.
Ay sıcak la.
Tamam kaç? 2 daha, bir tane daha yapacağım. Başka yok, başka yok.
Bir tane yapmayacağız.
Bir tane daha yapacağım işte.
Bom bom çıkın çıkın.
Haydi hadi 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 hadi.
Hadi hadi hadi.
Çek.
Evet dur.
Hızlı ol Arda.
Karıştırdım.
Ya ne karıştırıyorsun? Çek birini.
Aldım. Aa değişti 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 koş.
Tamam Yusuf'a geçiyor.
Yusuf.
Yusuf da. Bu kart yani
Ben
Yusuf da Yusuf.
boş bir şey.
çekiyorum.
Boş boş, evet çek çek hadi çek çek.
Geç geç çek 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 çek.
Dondu dondu çocuk. Artık artık.
3
3 3 3 3 3.
Arda'ya devrediyorum.
3 tane.
Devretmiyorum ki.
Hayır sana devretmiyor ki.
Hayır, benim önceki videomdan kalma.
Aa!
Aaaa.
Doğru lan.
Arda Yusuf gel.
Doğru. Dök hadi dök.
Gel hemen dokuyayım ya.
Ah! Ah! Oh.
Oh. Dök. Evet arkadaşlar
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu video.
bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Bir daha manyak bir video istiyorsanız like atıp beğenin.
Ya yürü git ya.
15 like'da bu serinin devamı gelecek.
Bak şuradaki gelen kanalımıza abone olup şurada da bir önceki videoya gidebilirsiniz arkadaşlar.
Bunu da izleyin ya, bunu da izleyin.
Bunu da izleyin zaten bu.
Bunu da izleyin.
Evet, bunu da izleyin. Aynen, bunu da Bay bay.
Görüşmek üzere, bay bay.
Hadi görüşürüz.
Dondum dondum. Dondum.